Selamünaleyküm arkadaşlar. Zülbiye'nin kanalı, e, Hobileri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz dostlar? Ben çok şükür iyiyim. Rabbim hepimize sağlık, sıhhat versin. İstanbul'dan kucak dolusu selamlar, sevgiler gönderiyorum hepinize canlar. E, bugün yine size güzel bir modelle geldim. Ben çok beğendim, zevkle ördüm. Umarım siz de beğenirsiniz arkadaşlar. Ben fazla uzatmadan modelime geçip hep birlikte işleyelim arkadaşlar. Bunu böyle kenara alalım. Şöyle ipim var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi simli ip. Yani şöyle gösterelim. Şöyle de tığım var. Numarasını gösterelim. Şöyle No bir yüz doksan yazıyor. Evet, şunun kağıdını çıkartalım. İpimizin şöyle ışıl ışıl bir ip arkadaşlar. Şimdi alt zincirimizi başlayacağız işlemeye arkadaşlar. Ondan sonra modelimize geçeceğiz. Çok güzel kiremit rengi gibi bir ipim var arkadaşlar. Simli bir ip. Çok beğenerek aldım ipimi de. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz arkadaşlar. Böyle bir miktar zincir çekeceğim. Fazla tabii ki dediğim gibi her zaman anlatımlık olacağı için şöyle birkaç zincir daha çekelim. Evet arkadaşlar, her zamanki gibi kenar kısmını işliyoruz. İki zincir çektim. Geldim. Şimdi beş tane trabzan yapıyoruz aynı yere arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Bu model arkadaşlar şal modeli. İpini de ona göre ayarladım. Şöyle dedim ışıl ışıl bir ip olsun. bir, iki, pardon, örümcek olacak. Ben zincire alıştığım için ilk defa örümcekli olarak yapacağım. Evet, şöyle örümcek çekiyoruz. Bir tane. Geliyoruz şuraya beş tane trabzan işliyoruz arkadaşlar. üç, dört, beş. Bakın şöyle beş tane zincir çektim. E, trabzan yaptım. Bir tane de örümcek yaptım arkadaşlar. Şimdi tekrar yine bir örümcek, beş tane trabzan yapılacak. üç, üç tane atladım. Dördüncüye batıyorum. Bakın şöyle. iki, üç, dört, beş. Örümcek, tekli örümcek yapıyoruz. Geldim. Şöyle buraya, burayı da örümcek e, yaptık. Beşli, tekrar beşli trabzan yapacağız arkadaşlar. iki, üç, dört, beş. Geldik. Örümceğimizi yaptık. Bir tane şöyle trabzan, beş tane olacak. iki, üç, dört, beş.
Evet, geri dönüyoruz. Bakın böyle oldu modelim. Bakın arkadaşlar şöyle. Şimdi beşli işlediğim trabzanları üçe düşüreceğiz. bir, iki, üç. Bakın şöyle. beş, üç. Bir tane örümcek işliyoruz. Gördüğünüz gibi geldim. Bunu atladım. İkinciye batıyorum. Bakın şöyle. bir, iki, üç. Şöyle. Bir tane örümcek. Şöyle üstüne aldım. Geldim. Baştaki trabzanı atladım. Bir, ikinciye battım. bir, iki, üç. Bakın şöyle oldu arkadaşlar. Şöyle. Şimdi örümcek üstüne aldık. Atladık. Birinci trabzanı, ikinci trabzan, örümcek, kapatık. bir, iki, üç. üç tane kenar işledik. Geri döndük. Bakın arkadaşlar, ön kısmı böyle. Çilek de diyebiliriz, yaprak gibi de diyebiliriz. Böyle bir model oluştu. Evet, geldik son sıramıza. üç sıradan ibaret bu modelimizin çıkışı. Şimdi Bir örümcek uzattık, topladık, kapadık. Şöyle battık. Geldik. Üstüne aldık. bir, iki, üç. üç tane var. Ortadakine trabzana battık. Bakın şöyle. İpim de çok güzel oldu arkadaşlar. İpimle yani harika oldu. Uyumlu. bir, iki, üstüne aldık. Geldik. Bakın şöyle. Örümcek. Bir daha örümcek. Şöyle örümcek. Yani üstüne aldık, geldik. Şuraları atladık. Baştakını bıraktık. İkinciye battık. Evet. Örümcek. Bir daha kapattık. Geldik, kenar kısmını işliyoruz. iki, üç. Bakın arkadaşlar, benim ilk çıkan modelim böyle oldu. Şimdi ikinciye geçiyoruz. Hep birlikte. Umarım size anlatabilmişimdir arkadaşlar. İyi anlatabilmişimdir. Üstüne aldık. Örümcek çektik. Bir tane çektik. Evet. Üstüne aldık. Şurayı atlıyoruz arkadaşlar. Burayı tamamen atlıyoruz. Geliyoruz. Şuraya batıyoruz. Bakın. Şuraya. Bakın. Bir. Aynı yere iki. Aynı yere üç. Aynı yere dört. Aynı yere beş. beş tane trabzan işledik. Bakın şöyle.
beş tane trabzan çektik. Şöyle battık. Geldik, üstüne aldık. Şuraya atladık. Şuraya bakın. Şöyle yakından göstereyim. Şuraya batıyoruz arkadaşlar. Battık. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın şöyle oldu. Evet, bir tane örümcek şöyle çektik. Kilitledik. Üstüne aldık, geldik. Şuradaki şuraya bakın. Şuraya beş tane trabzan yapıyoruz. Beşli başlıyoruz. beş, üç, iki, iki yok, bir oluyor direkt. üç, dört, beş. Tek şey örümcek. Geldik kenar kısmı. Bakın. Şöyle oldu arkadaşlar. Evet. Devam ediyoruz. Kenar işliyoruz. Evet. Tekli örümcek. Geliyoruz. Üstüne aldık. Bir tane atladık. İkinciye batıyoruz trabzana. iki, üç. Beşli, üçlü örümcek. Üstüne aldık, geldik. bir, iki, üç.
Üstüne aldık. Bir tane atladık. İkinci. iki, üç. Şimdi sonuncu sıramızı işleyeceğiz. Modelim tamamen çıkmış olacak o zaman arkadaşlar. Bakın şöyle şu güzelliğe. Döndük. Evet, geldik sonuncu sıramıza. Böyle bakın beş, üç, bir. Üstüne aldık. Geldik, buraları atlıyoruz. Buraya batıyoruz. Şöyle bakın. Daha nasıl iyi gösterirsem. Örmek isteyenler varsa daha yakından çekeyim. Üstüne aldık. Burayı atladık. Bir atladık. İkinciye battık. Trabzanımızı işledik. Örümcek üstüne aldık. üç. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim modelim böyle oldu. Ben çok beğendim arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Sizin anlatacağınız şekil, anlayacağınız şekilde anlatabilmişimdir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi önü arkası aynı bir model. Şimdi bu biraz koyu geldi. Ama yine de belli oluyor. Sizler için ben ayrıyetten şöyle bir model çıkarttım. Büyük bir model. Bakın. Şal modeli arkadaşlar. Üçgen olur. Etol şal olur. Yani istediğiniz gibi yelek olur. Süeter olur. Her şey olur. Şöyle bu koyu rengimiz, bu açık rengimiz. İkisinde de gayet güzel, hoş oldu arkadaşlar. Ee, sonuna kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Yorumlar, abonelik, beğeniler bizim için çok önemli, benim için.
Ee, şöyle yakından da göstereyim. Şöyle. Evet arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.